Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Craft Skywars oynuyoruz. Bugün konum Ultra Rainbow Pack ile Skywars oynayacağız yani. Şimdi başlayalım. Şöyle gidelim ortaya doğru. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Şöyle kıralım direkt şunu. Tamam. Pek yani Pack'in linkini unutmazsam aşağıda vereceğim. İsteyen indirebilir, isteyemeyen yani indirmez. O adam beni görmesin de keser büyük ihtimal çünkü botum var. Yani tek vuruşta gidebilirim. Tamam, bu GG. Bu arada Texture Pack'in item düşüş şekillerini çok seviyorum. Yani şöyle. Şunlar çok iyi gözüküyor yani benim gözüme. Full galiba öbür videolarımda bu pack kullanırım çünkü çok, çok sevdim bu pack'i. Oo. Sen beni kesersin abi. Bir tane okulla zaten 2,5, 1,5 kalbim gittiyse benim. Öbürsünü hiç düşünemiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partta geldim. Şimdi bu şey çıkmasa bile atacağım çünkü birinci partta güzel çıkarttık yani. Şöyle alalım. Bir dakika, bir şeye bakmam lazım. Tamam. Bozukluk var gibi hissettim de. Tamam. Onu da kestim. Çok güzel. İkisi saldırınca biraz korkunç oldu da. En son öbür adama vurmasaydım çok ölmüştüm büyük ihtimal. Şöyle gidelim.
Onlar orada kapışıyor. Büyük ihtimal birisi yener çünkü öbürsünün canı az kalacak. Ben gideyim içeride bir dakika. Onun kaç canı var ona göre. Efe miydi o? Ya adam arkalayıp mal yazıyor ya bir de öldüren arkadaşımı. Evet arkadaşlar, <laughs> öldük. Üçüncü partla görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üçüncü parta geldik. İyi son partla yani. 3 part çekeceğim. Bu arada yakında çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bir tane premium hesap alıp size çekiliş yapmayı düşünüyorum yani. Bu arada adamlar saldırışa geçti. Tamam. Öbürsü düştü mü? Düştü. Okey. Şunu alayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.